Değerli milletvekillerimiz, kıymetli grubum, televizyonları başından bizi izleyen, radyolarından dinleyen çok değerli vatandaşlarımız, zor günlerden geçiyoruz, acılı günlerden geçiyoruz. Ekonomik açıdan, hukuki açıdan, demokratik açıdan, diplomatik açıdan ve güvenlik politikaları açısından seksen altı milyon vatandaşımızın zorlandığı, üzüldüğü, kahrolduğu şekilde kötü yönetiliyoruz. Cuma günü akşam saatlerinde daha üç hafta önce bile olmadan yirmi gün önce üst üste aldığımız şehit haberlerinden on iki vatan evladımızı kaybettiğimizin yüreği, acısı yüreklerimizi yakarken bu sefer yine aynı rakımda, aynı üst bölgesinden bu kez dokuz askerimizin, dokuz vatan evladımızın şehitlik haberini aldık. Üst teğmenimiz Gökhan Delen, uzman çavuşlarımız Serkan Sayın, Hakan Gün, Ahmet Köroğlu, sözleşmeli erlerimiz Müslüm Özdemir, Kemal Batur, Emrullah Gülmez, Murat Atar ve Muhammed Tunahan Evcin. <coughs> Bizler evlerimizde rahat uyuyalım diye, şanlı bayrağımız dalgalansın diye görev yaparken hayatlarını kaybettiler. Şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Acılı ailelerine, milletimize, ülkemize, Türk Silahlı Kuvvetlerine bir kez daha başsağlığı dileklerimizi iletiyorum. Son bir ayda yirmi beş askerimizden yirmi üçü Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde hayatını kaybetti. Son üç ayda rakımı, koordinatı belli, aynı olan, ben tekrar etmek istemiyorum, üst bölgemizde tam on dokuz Mehmetçiğimizi kaybettik. Her şehit haberinden sonra aynı ezberi tekrarlayanlar yine aynı ezberi tekrar etmeye, bizi de peşlerine takılmaya, susmaya, sorumluluklarını hatırlatmamaya, onlardan hesap sormamaya davet ettiler. Biz eğer bir ülkede kötü giden bir şey varsa, ekonomi kötü yönetilir, fiyatlar artıyorsa eleştirirsiniz. Dış politika kötü yönetilir, yalnızlaşırsınız, eleştirirsiniz. İç işlerinde aksaklık vardır, asayiş zafiyeti vardır, eleştirirsiniz.
Bir kararı verir, tartışmayın der. Sonra oradan sürekli şehit haberleri gelir, tartışmayın. Şehit haberleri gelir, tartışmayın. Evlatlarımızın kanı yerde kalmayacak derler. Ama evlatlarımızın kanı üzerine başka evlatlarımızın kanı, başka evlatlarımızın kanı akar ve evlatlarımızın kanı yerde kalmayacak, siz konuşmayın. Biz konuşacak ki bundan sonra evlatlarımızın yeri yerde kalmayacak değil, evlatlarımızın kanı akmayacak. Biz bunun için konuşuyoruz. Buna itiraz ediyoruz. Geçen sefer beylerin ezberini bozduk. Dedik ki eğer siz gelip de burada neden sürekli geçici üs bölgelerinde kar yağdıktan sonra orada güvenliğin sağlanıp sağlanmadığı önceden hesaplanmadan eğer o geçici üs bölgesini koruyabileceksek kalma kararı alarak, koruyamayacaksak usulüne uygun olarak orası boşaltılıp zamanı gelince tekrar oraya gidilmesi gibi benimsenmiş bir askeri taktik varken bu kararları kim aldı? Niye inat ediyor? Ve sürekli aynı şekilde şehit veriyoruz. Bunu gelip burada cevaplayacaksınız dedik. Sorularımıza yanıt vereceksiniz dedik. Bir eksik varsa gidereceksiniz ki bir sonraki sefer aynı acı haberleri almayalım dedik. Dediler ki biz bilgi vermeye gelmeyiz. Dediler ki işte kağıt, işte kalem. Bizim yanımızda imza atacaksın. Dedik ki sorumluluğunuzu sizinle paylaşmayız. Bu sorulara cevap verilmeden sorumlularla aynı A dörtte buluşmayız dedik ve itiraz ettik. Kendi bildirgemizi yayınladık. Onlar kınıyorlardı, biz P K K'yı lanetledik. Onlardan çok daha net, çok daha sert, hem hesap soran hem de yol gösteren bildirgemizi açıkladık. Yokmuş gibi yaptılar. Çünkü onlar için terörü kınamanın bir kıymeti yok. Yanlarında durmanızın bir kıymeti var. Onlar için doğruları söylemenizin bir kıymeti yok. Arkalarına dizilmenizin bir kıymeti var. Onlar için şehitlerimiz gelmesin diye birlik beraberlik içinde olmak için doğruları savunmanın kıymeti yok. Onların iktidarını sarsmamanızın kıymeti var. Biz o gün itiraz ettik. Manşetlerden bildirgemizi görmediler. P K K dediğimiz halde, Tayyip Erdoğan diyemediği halde P K K demedi dediler.
Provokasyon yapıp şehit cenazelerine kendi militanlarını götürüp sözde bizi protesto ettirmeye kalktılar. Bir adım geri atmadık. Durduğumuz yerde durduk. Sorulara cevap alamadık ama sorumluluğu da paylaşmadık. Maalesef Cuma akşamı dokuz eve daha ateş düştü. Aynı bölge, aynı üs, aynı zafiyet, aynı hatalar ve yeni şehitler. Sonra yine çıkmışlar, dediler ki bir kez daha kınama yayınlayalım. Aynı talep. Doğrudan dedik biz artık orada yokuz, tavrımız değişmez diye. Bakın şimdi ne oluyor arkadaşlar. Bugün iki bakan o gelmedikleri meclise bugün geliyorlar. Vermedikleri beyanatı, bilgiyi veriyorlar. Meclisin karşısına çıkıyorlar ve bekliyoruz ki sorularımızı yanıtlayacaklar. Bakın başka ne oldu arkadaşlar? C H P'ye imza atmadı diye vatan haini diyebilecek zihniyettekiler uzaklardan iyi dinlesin. Bu salon nerede durdu? Nasıl durdu? Nasıl o gün birlik ve beraberlik içinde o ortak tavrın arkasında durdu? Bugün ne oluyor? O gün biz imza atmadık. Bugün meclis başkanı yine bir bildirge kaleme almış, yine bütün partilere yollamış. İmzalayanlar var. C H P imzalamadı. Bu kez Saadet imzalamadı. Bu kez Gelecek imzalamadı. Bu kez Deva imzalamadı. Bu kez Demokrat Parti imzalamadı. C H P kendi bildirgesini M Y K'dan imzalamıştı. Grup başkan vekillerimle birlikte imzaladık. Bugün Meclis Başkanlığı'na Cumhuriyet Halk Partisi grubunun bildirgesini de sunuyoruz. Saadet, Gelecek, Deva, Demokrat Parti kendi bildirgelerini sunuyorlar. AK Parti, M H P ve İYİ Parti de bir başka bildirge sunuyorlar. Hepsi okunsun. Hepsi oylansın. Kim nerede nasıl duruyor, kim kimin yanında duruyor, hepsi belli olsun. Bir tek şey söylerim. Üyelerinin iyi niyetine, vatanseverliğine, cumhuriyetçiliğine, Atatürkçülüğüne sahada hepimizin şahit olduğu, geçmişte birlikte ittifak içinde olduğumuz ve AK Parti'nin, M H P'nin yanlış politikalarına onurla itiraz eden İYİ Parti'nin de bu sorumlu Adalet ve Kalkınma Partisi'nden ayrışarak kendi bildirgesini imzalamasını ümit ediyoruz. Aksi durum hepimizi çok üzüyor. Aksi durum hepimizi çok üzüyor.